Anavatanı Anadolu ve Batı Asya olan kuşburnu ülkemizde yoğun olarak Akdeniz, Marmara ve Ege bölgelerinde doğal koşullar ile yetiştirilir. Bazı yörelerde yaban gülü ve gülburnu isimleriyle de bilinir. Toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde barındıran ve eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu besinin insan vücuduna olan faydaları saymakla bitmeyeceği gibi her yeni gün bir olumlu etkisi daha keşfedilmektedir. Yüksek vitamin ve mineral havuzu ile mutfaklarda birçok tarifin içerisine dahil olabilen kuşburnunun en yaygın kullanımı çay formudur. Doğru zaman ve miktarlarda tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu çay birçok fizyolojik probleme çare olmaktadır. Düzenli kuşburnu çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir bardak kuşburnu çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Kandaki kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesi ve iyi kolesterol seviyelerinin yükselmesine fayda sağlayan kuşburnu içerisindeki riboflavin, niasin, tiamin ve fitosterol maddeleriyle birlikte çalışarak damar sistemindeki iltihapları azaltır ve plak oluşumunu önleyici etkiler gösterir. Özellikle bağırsaktaki kötü kolesterol emiliminin önlenmesine yardımcı olur. Aynı zamanda kalbiniz için çok önemli olan magnezyum, potasyum, manganez, çinko ve demir gibi birçok mineral kuşburnunun içerisinde oldukça zengin miktarlarda bulunur. Bu maddeler kalp ve damar sisteminin faaliyetlerini destekler ve damarlardaki mekanik stresi azaltır. Kan damarları ve özellikle de arterlerin rahatlamasını sağlar. Bu da kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemli bir faktördür. Ayrıca kuşburnu çayı mide asidi dengesizliklerinden kaynaklanan mide tahrişi ve ülseri gibi sindirim yolu hastalıklarına karşı mide koruyucu olarak kullanılmaktadır. Bulundurduğu pektin bağırsakların dengesiz çalışması nedeniyle oluşan sindirim problemlerini düzenleyici etkiler gösterir. Ayrıca sindirimi kolaylaştırarak bağırsaktaki parazitleri sindirim yolu ile vücuttan atar. Bir bardak kuşburnu çayı tüketildikten sonra kalın bağırsaktaki su dengesini kontrol ederek sindirimin düzene girmesine yardımcı olur. Ayrıca sindirim sisteminde bulunan yararlı probiyotik bakterilerinin gelişimini desteklemektedir. Böylece uzun dönemde Tüm sindirim yolunun sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. Bununla birlikte kuşburnu çayı kanınızdaki şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden mineraller bakımından oldukça zengindir. Vücuttaki insülin dengesini koruyarak kan şekeri dalgalanmalarının önüne geçer. Özellikle kan şekeri dengesizliklerine sahip olan kişilerde besinlerden alınan şeker parçacıkları vücutta bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Kuşburnu içerisindeki antioksidan özelliklere sahip olan mineraller ile glikasyon oluşum riskini düşürür. Ayrıca içerisinde bulunan karotenoidler kan şekeri regülasyonları için oldukça faydalıdır ve vücut tarafından metabolize edilen şeker miktarını düzenlerler. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için bir bardak kuşburnu çayı. İçerisinde bulundurduğu yüksek miktardaki kalsiyum ve demir kanda oksijen taşınmasından sağlıklı ve güçlü kemiklerin teşvik edilmesine kadar çok önemli roller oynar. Bu bileşikler eklem ağrısını ve kemik ağrılarını hafifletir. Özellikle ilerleyen yaşlarda yaşanan artrit riskinin azaltılması için çalışmaktadırlar. Hastalıklara karşı bir bardak kuşburnu çayı. Yapısında bulunan C vitamini mandalina ve portakal gibi meyvelerden daha fazladır. Aynı zamanda polifenol ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendiren bu çay zengin vitamin ve minerallere sahiptir. Likopen, A, B ve C vitaminlerinin yanı sıra magnezyum ve demir gibi değerli birçok minerali içerisinde bulunduran bu besin vücut direncini arttırır ve hücre yenilenmesine fayda sağlar. Bağışıklık direncini arttırarak hastalıklara karşı mücadelemizde bizim yanımızda olur. Nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıkların yaşanma sıklığını azaltır ve atlatılmalarını kolaylaştırır. Ayrıca kuşburnu çayı doğru kullanıldığında vücuttaki fazla sodyumun neden olduğu ödemin dışarıya atılmasına yardımcı olur. Metabolizmayı uyarır, tokluk süresini arttırır ve şeker emilimini yavaşlatır. Öte yandan bulundurduğu C vitamini, potasyum ve magnezyum vücuttaki yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasını kolaylaştırır. Diyet ve egzersiz programlarının yanında düzenli olarak kullanıldığında sağlıklı bir zayıflamaya dolaylı yoldan yardımcı olur. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için kuşburnu çayı içerisinde beyne kan akışını artıran ve aynı zamanda antioksidan yeteneklere sahip olan tiamin ve potasyum maddesi bulunur. Beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve sağlık açısından dikkate değer yararlılığı bulunan bu bileşikler aynı zamanda düşük serotoninin neden olduğu kaygı, stres ve depresyon ile savaşır. Bulundurduğu B6 vitamini beyin fonksiyonlarının yükseltilmesinde etkilidir ve böylece konsantrasyon, odaklanma gibi bilişsel faaliyetlerimizi geliştirir. Ayrıca içerisindeki B vitamini beyinde elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gerekli vitaminlerdir ve uzun dönemde sinir sistemimizin korunması için oldukça önemli sorumluluklar alırlar. Kansızlığa karşı bir bardak kuşburnu çayı. Özellikle ülkemizde demir eksikliğine bağlı kansızlık çok yaygın görülen bir sorundur. Kuşburnu besinler ile alınan demirin serbest hale geçerek vücutta kullanılmasına yardımcı olur. Bu sayede demir eksikliğine bağlı oluşan kansızlığı önleyerek aneminin neden olduğu halsizlik ve kronik yorgunluk hissini engeller. Bu etkisiyle tüm organ ve dokularımızı sağlıklı tutmaya yardımcı olur. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için kuşburnu çayı. Kuşburnu A vitamini açısından çok zengindir. Bu vitamin cildin elastikiyetinin korunmasına yardımcı olur ve yaşlanma sürecini geciktirir. Vücudun kolajen seviyesini arttırır ve bu neden ile yara izleri ve aknelerin giderilmesine yardımcı olur. Vücuda sağladığı C vitamini cilde nem kazandırır ve esnekliğinin kaybolmamasına yardımcı olur. Özellikle deri hücrelerinin güçlenmesini sağlar ve yenilenmesini kolaylaştırır. Bununla birlikte içerisinde barındırdığı demir ile saç dökülmesi ve kırılmasına karşı oldukça etkili bir besindir. Saç yapısını güçlendirerek dolaşım kalitesini arttırır ve saç tellerinin daha kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Bununla birlikte kuşburnu göz dokusunu korur. İçerisinde bulunan karotenoidler ve likopen göz hastalıklarının başlangıcında ve ilerleyişinde koruyucu etkiler göstermektedir. İçerisindeki beta karoten retinal formda A vitaminine dönüşür. Bu madde besinlere renk veren son derece güçlü bir antioksidandır. Göz sağlığı için de çok önemlidir. Peki kuşburnu çayı tüketiminin herhangi bir zararı var mı? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp mutfaklarımıza gelen bu besin yanlış ve bilinçsiz kullanıldığında belirli sorunlar oluşturabilir. Öncelikle mide ve bağırsak yolunu toksinlerden temizleyip bakterileri atan kuşburnu çok fazla ve bilinçsiz kullanıldığında mide bulantısı, mide yanması ve belirli sindirim sistemi rahatsızlıklarına neden olabilir. Bu neden ile tüketim miktarının doğru ayarlanması önemlidir. Bununla birlikte kuşburnu özü günümüzde alternatif tıpta belirli ilaçların yapımında kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyeline sahiptir. Eğer düzenli olarak kullandığınız ilaçlar var ise kuşburnu gibi güçlü besin maddelerini beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Ayrıca kasları Rahatlatıp gerginliği azaltan bu çay çok fazla tüketilirse halsizlik hissi gibi yan etkiler yapabilir. Bu neden ile tüketim miktarını doğru ayarlamak oldukça önemlidir. Bununla birlikte her bitki çayında olduğu gibi 1-2 hafta süreçler içerisinde kullanıldığında belirli sürelerde ara vermek önemlidir. Bununla birlikte bitkisel çaylara alerjisi olan insanlar veya hamilelik döneminde olan kadınlar için bitkisel çay tüketimi doktor izniyle yapılmalıdır. Peki kuşburnu çayı ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 2-3 günü günde bir bardak kuşburnu çayı tüketimini önermektedir ve bu tüketimin şekersiz olmasına özen gösterin. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kuşburnu çayını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.